Operatör belgesi nasıl alınır? Operatör, ağır iş makinesi kullanımını yöneten kişi olarak ifade edilebilir. Arazi, inşaat, yol, köprü ve benzeri pek çok alanda yapılacak çalışmaların en zorlu kısmı operatörler tarafından kullanmış oldukları makineler ile kazılır ve yönetilir. Bu nedenle aslında operatörlük günümüzde hem zor ama bir o kadar da revaçta olan mesleklerden biridir. Bunların ışığında bir diğer önem taşıyan konu ise operatör belgesi nasıl alınır sorusudur. Bunun için de küçük bir araştırma yaparak bilgi edinilmesi mümkündür. Operatörlerin kullandığı makineler arasında forklift, backhoe loader, personel yükseltici ve vinç türü iş makineleri yer alır. Operatör belgesi almak için neler gerekiyor? Operatör olabilmek için bazı koşulların yerine getirilmesi önemlidir. Özellikle bu meslek dikkat gerektiren bir meslek olduğu için kesinlikle geçiştirilen bir eğitim süreci olmamalıdır. Operatör belgesi nasıl alınır sorusu ise bu aşamada son derece yerinde bir araştırma konusu olarak karşımıza çıkıyor. Ancak bu belgeyi almak için belirli kurslar tarafından verilen geçerlilik belgesini edinmek zorunludur. Bu kurslar ise Milli Eğitim Bakanlığı'nca açılan iş makineleri kursları, forklift kursu ve vinç kursu olmalıdır. Bu evraklar, TC kimlik numarasının göründüğü nüfus cüzdanı fotokopisi, Sağlık Bakanlığı'na bağlı kurumlardan alınmış sağlık raporu, kurumun belirttiği adet sayısına göre vesikalık fotoğraf, Milli Eğitim onaylı öğrenim belgesi, sabıka kaydı. Operatörlük belgesi hangi koşullarda alınamaz? Operatör belgesi bazı koşullarda verilemeyebilir. Öncelikle G sınıfı ehliyeti almak şartı bu belge için ilk kurallardan biridir. Eğer G sınıfı ehliyetiniz yoksa diğer tüm koşulları yerine getirmiş olmanız anlam taşımayacaktır. Bir diğer önemli detay ise operatörlük belgesi için gittiğiniz kurstan belirli seviyede not almanız ve beceri sınavlarını geçirmenizdir. Belirtilen rakamların altına not alırsanız ya da uygulamalı eğitimlerden yeterli not alamazsanız operatörlük belgesi size verilmeyecektir. Operatörlük belgesi sınavı ve detayları nelerdir? Operatörlük belgesi sınavı önemli bir sınavdır. Bu nedenle bu sınavda bazı konuların üzerinde durmak önem taşır. Bu sınav öncesinde elbette size eğitim veren kurumun yönlendirmesini son derece dikkate almanız gerekiyor. Ancak genel anlamda operatör belgesi nasıl alınır sorusuna cevap verecek olursak, sınav için bu konuların üzerine durmanız önemlidir. Öncelikle bu sınavda iş organizasyonu adaylar için bilinmesi gereken konuların başında gelir. İş öncesi hazırlık ise diğer takip edilmesi gereken maddedir. Motor elektrik konuları ve iş makinesi konularını kapsayan detaylar ise sınavda özellikle adayın bilinmesi gereken önemli noktalardan bazılarıdır. Operatörlük belgesi hangi makineler için alınır?
Operatörlük belgesi iş gücü yüksek makinelerin kullanılmasına onay verir. Özellikle resmi alanda yapılacak olan iş alımlarında bu belgenin önemi büyüktür. Bu belgeyi aldıktan sonra kule vinç iş makineleri, forklift, ekskavatör, tavan vinci ve mobil vinci gibi çeşitli teknolojik operatörler kullanılabiliyor. Bu ve benzeri iş makinelerinin kullanılması için G sınıfı ehliyetinin olması ve Milli Eğitim Bakanlığı onaylı operatör belgesinin olması gerekiyor. Özellikle belge alım süreçlerinde operatör belgesi nasıl alınır sorusu ise resmi kaynaklar üzerinden pek çok kişiye yanıt verilen konuların başında geliyor.